Merhaba arkadaşlar. Bugün akülü arabanın kumanda eşleşmesini göstereceğiz sizlere. Aracımız şu an kapalı durumda. Açıyoruz aracımızı.
Hello, baby.
Ve kumandamıza basıyoruz ve araba hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunun eşleşmesini sizlere göstereceğiz. Arabamızı kapatıyoruz. Gördüğümüz şurada kode tuşu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ona basılı tutuyoruz. Bir 5-6 saniye civarında. Açıyoruz kontağımızı.
Hello, baby.
Ve gördüğünüz gibi lamba yanıp yanıp sönmeye başladı ve eşleşiyor arkadaşlar. Çok kolay. Bu kadar basit. Şu an arabamız eşleşti. Kumandamız. Gördüğünüz gibi. Çek babam ayağını elinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kumandamız eşleşti. Bu kadar basit işte.